Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. LGS ertelenecek mi hocam diye sordunuz. İşte biz bunu yani bu soruyu Milli Eğitim Bakanlığı'na sordular. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'a sordular. Daha yeni sordular. Ve açıklaması şuydu. Yani gündemimizde o yok. Ertelenmeyle ilgili bir şey yok. Yani bir çalışma yok. Ve öğrencilerin bir kısmı, yani yarısına yakın, yarısı gibi birçoğu ertelenmeyeceğini ve bir kısmı da yani ertelenmemesi gerektiğini, bir kısmının ertelenmesi gerektiğini düşünülüyor. Onunla ilgili çalışmalar ileride ne olur bilinmiyor, ne gösterecek bilinmiyor ama yani bence birçoğu ertelenmesini istiyor gibi duruyor. Yani bana öyle geldi. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama bir yorum kısmında bir yazın bakalım. Ertelenmesi gerekiyor mu? Ertelenmeli mi, ertelenmemeli mi? Bir onu konuşalım bir bakalım söyleyeyim. Bence <clears throat> konuların yani en azından bir iki hafta falan ertelenmesi, yani sınavın ertelenmesi güzel olacaktır. Çünkü birçok okul yetiştiremeyecek gibi, matematik konularından bahsediyorum ben, yetiştiremeyecek gibi arkadaşlar. Birçoğu hala üçgenlerde Pisagor'u göre hala dalgasını geçiyor. Hocam hala biz Pisagor'dayız. 2 hafta geçmiş diyorum, neredesin? Hala Pisagor'dayız hocam diyenler var. Arkadaşlar evet, o yüzden de ertelenmesi belki iyi olabilir ama çok fazla şey ertelenmesi, ne bileyim böyle bir ay falan ertelenmesi hiç gereksiz. Çünkü stresiniz daha çok artacaktır. Yaz tatiliniz gidiyor. Ya o bile sıkıntı oluyor. O yüzden ertelenmesi o konuda bence çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Ertelenmesi gerekiyor mu? Dediğim gibi kendi düşüncem bu şekildedir. Milli Eğitim Bakanımız ne der bilmiyoruz. Ama onunla ilgili bir çalışma olmadığını söylüyor. Öncelikle okullar ne zaman açacak? Okullar arkadaşlar ne zaman kapanacak? Özür dilerim. 2 Temmuz'a kadar okullar açık kalacakmış. 2 Temmuz'a kadar müfredat var yani. Hocam biz LGS'ye girdik. Okulda durur muyuz? Durmayız. <clears throat> Yani durmazsınız biliyoruz. 2 Temmuz'a kadar normalde okullar açık arkadaşlar. Okullara gideceksiniz. Dersler başlayacak. Telafi eğitimleriniz var zaten. Telafi edebilmek için hatta belki yetiştiremeyenler bile olacak ve onu yetiştirebilmek için o süreyi kullanacak olanlar olacaktır. O yüzden bir bakalım ne olacak. Milli Eğitim Bakanımız arkadaşlar ve lise sınavları ile ilgili de bir tane sınav olacağı söylenildi. Bir sınav olacak denildi. Onunla ilgili de zaten 17 Mayıs'tan sonrasında ertelendi sınavlarınız. Ortaokul öğrencilerimizin o sınavları ertelendi. Büyük ihtimalle sizlere sınav yapacaklarını sanmıyorum arkadaşlar. Sınavlarınızı olmazsınız bence. Direkt bu dönem galiba ikinci dönem, birinci dönem, ikinci dönem birinci yazılarınız olduğunuz biliyorum ben. O şekilde ikinci sınavlarınızı yapmazsınız, bir sınavla tabi olursunuz ve o şekilde olur diye düşünüyorum. Milli Eğitim Bakanımız da zaten liselerin bir sınav olacağı diye ilgili bir bilgi verdi. Evet, yüz yüze eğitim arkadaşlar 17 Mayıs'a kadar devam etmeyecek yüz yüze eğitim. Uzaktan eğitime devam edeceksiniz. Bununla ilgili zaten biliyorsunuz, o bilgileri sizlere sunmuştuk. Evet, bu şekilde LGS ertelenir mi? Kafanıza bu tür sorular gelmesin arkadaşlar. Şu an biliyorum gündem sıkışık, karışık, kafanıza geliyor ya ertelenirse ne olur diye düşünceler var kafanızda. Ama çok da abartmayın yani. Gece gündüz işte LGS ertelenir mi ertelenmez mi diye çok fazla bunları düşünmeyin. Çünkü sizi yorar. Siz LGS saatinde olacakmış gibi çalışacaksınız, gayret edeceksiniz. Bu işler zaten olursa olur, olmasa da yapacak bir şey yok. Evet.
Biz bu tür bilgileri konuşamıyorum artık. Bu bilgileri sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Tabii ki sizlerden de ufak destekler istiyorum arkadaşlar. Like atabilirsin, abone değilsen abone olabilirsin, bildirimleri açabilirsin. Bu bizim için yeterli olacaktır. Evet, kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.